Türkiye Sakatlar Derneği Elazığ Şubesi e, olarak e, Gülden kardeşimize daha önce tekerlekli sandalye vermiştik. Ama ne yazık ki e, hayırsızlar tarafından kapısının önünden tekerlekli sandalyesi çalındı. Gülden kardeşimize sağ olsun bana ulaştı. Tekerlekli sandalye talebinde bulundu. Biz de girişimlerimizi başlatarak Ayancık Şubemiz, Türkiye Sakatlar Derneği Ayancık Şubesi iletişime geçerek Gülden kardeşimizin e, tekerlekli sandalyesini kargoyla bize gönderdi. Şu anda burada Gülden kardeşimizin mutluluğuyla birlikte teslim edeceğiz kendisine. E, biz her zaman engelli kardeşlerimizin yanındayız. Yanında da olmaya devam edeceğiz. E, ne konuda olursa olsun lütfen bizi, bizimle iletişime geçin. Böyle hayırseverleri de e, Allah'a emanet ediyoruz biz. E, engelli kardeşimize güzel bir, Gülden kardeşimize tekerlekli sandalye, güzel bir sandalye takdim ettik. E, hiç evde, evin içerisinde, dışarıda kullanabilecek aktif ve özellikli bir araçtır kendisi. E, İnşallah güle güle kullanır. Güzel günlerde evden dışarı çıkar. E, dört duvar arasında kalmaz. E, teşekkür ediyorum ben hayırseverlere. Gülden'i çeksin.